Merhaba arkadaşlar. Bugün size güneş panelleri için kullanılan MC4 paralel bağlantı konnektörünü tanıtacağım. Üçlü paralel bağlantı konnektörlerimiz 3 adet güneş panelinizi paralel olarak bağlamada kullanabilirsiniz. Bu ürünün kablolu modeli de mevcuttur. Sipariş vermek isterseniz yine açıklama bölümünden linkini isteyebilirsiniz. Ürünü nasıl kullanıyorsunuz? Güneş panelinden gelen soketlerinizi zaten farklı takmak isteseniz de takamayacaksınız. Bu bölüme artılarını, diğer kısma eksilerini takarak daha sonra tekli kısımlardan da tek bir kablo yöntemiyle MPPT şarj kontrol cihazınıza veya PWM şarj kontrol cihazınıza, akıllı invertörlerinize takarak kullanabilirsiniz. Siparişleriniz için açıklama bölümünden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sormak istediğiniz farklı sorular olursa yine bize mesaj yoluyla veya yorum üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Siparişlerinizi bekliyoruz. İyi günler dilerim.